Merhabalar hanımlar, yepyeni takımlarla gelmeye devam ediyoruz. Ürünümüz birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz doksan beş santim, pantolon boyumuz yüz santim, bel lastiklidir. Ürünümüzün üzerinde çakma inci detaylarımız mevcuttur. Ürünümüz beş renk seçeneği ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya D M üzerinden
Gönlümü şeytana uyma, yazık etme ne olur. Bakma kimse de kalbini kazık etme ne olur. Kusuruma bakma ne oldu mu şimdi, bir karar ver ne olur. Bir de çalsam diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan. Gönlüme bu şişelerin sonu hep bu mu? Yarın yok yok yok.
Düşüyorum, toparlanmam lazım.
Bu eski yaram sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayana. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salın.